Ben çok koyu bir Sonic the Hedgehog fanıyım, diğer herkes gibi. Yeni oyunları daha çok fakat klasikleri de oynayabilirim. Galiba hayatımda hiç hacklenmiş ya da hatalı oyun oynamadım. Yaşadığım deneyimden sonra da oynamayı düşünmüyorum. Güzel bir yaz akşamıydı. Postacının posta kutusuna bir şeyler koyduğunu fark edinceye kadar Sonic Unleashed oyununu oynuyordum. Gelen postaya bakmak için oyunu durdurdum. Posta kutumda bilgisayarlar içinde bir C D, bir not vardı. Onları içeri aldım. İlk önce nota baktım ve gördüm ki bu benim sevgili arkadaşım Kyle'dandı. Ne garip. on iki haftadır görmüyordum. Biliyorum, çünkü bu onun el yazısı. Fakat biraz kötüydü. Yazarken zorlanmış veya acelesi varken yazılmış gibiydi. Okunması zordu. İşte ne yazdı. Tom. Bunu artık tutamam. Bu şeyden kurtulmak için çok geç kaldım. Ve bu işi sen benden önce yapmanı umuyorum. Bunu yapamam. O beni yakaladı. Eğer bunu yok etmezsen o senin için de gelecek. O benim için çok hızlı. Lütfen Tom. Bu tanrısız diski o gelmeden önce yok et. Benim için artık çok geç. Diski yok et. Ve sen de onu yok et. Fakat bunu çabuk yap. Yoksa seni yakalar. Sakın bunu oynamayı aklından bile geçirme. Bu onun istediği şey. Sadece yok et. Lütfen. Kyle. Şey, bu kesinlikle garipti. Kyle benim en iyi arkadaşım olsa bile on iki haftadır göremedim. Bu yüzden bana dediği şeyi yapmak istemedim. Basit bir oyun C D'sinin bunları yapabileceğini düşünmüyorum. Her şeyden sonra bu sadece bir oyun değil mi? Her neyse. Diske baktım. Sadece basit bir bilgisayar C D ROM diskiydi. Ve ortada siyah şeritte Sonic X yazıyordu. Bu Kyle'ın yazısına benzemiyordu. Yani başkasından alınmış bir şeydi. eBay gibi ya da bir mağaza. Sonic yazısını gördüğümde oynamak için heyecanlanmıştım. Çünkü ben büyük bir Sonic fanıyım. Odama gittim, bilgisayarı açtım, diski yerleştirdim ve oyunu kurdum. Ana ekran geldiğinde birinci Sonic oyunu sandım. İçimden harika demiştim. Ama bunu erken söylemiştim. İkinci ekran gelince başlıkla resim değişik bir şeye dönüştü. Korkunç bir şeye. Gökyüzü karanlıktı. Başlık ve amblem çürümüş ve yıpranmıştı. Sega bin dokuz yüz doksan bir yazısı şimdi Sega altı yüz altmış altı idi. Su da kırmızıya döndü, kan gibi. Fakat hiper gerçek hali. Fakat en korkunç yeri Sonic'in amblemiydi. Gözleri siyah ve kırmızı ışınlarla beraber bana doğru bakıyordu. Bu görüntü beni rahatsız ediyordu. Bunun bir hata olduğunu hayal ettim ve unuttum. on saniye ekran takılı kaldı. Sonra yine garip bir şey oldu. Save dosyası Sonic the Hedgehog'tandı. Bir an içimden hasiktir dedim.
Bu Sonic'in ilk oyununda ne yapıyordu? Her neyse. Arka plan karanlık, bulutlar ve gökyüzüyle birlikte Best Stardust Speedway bölümünden bir kayıttı. Ve üç tane kayıt dosyası vardı. Müzik Earthbound'daki Caverns of Winter müziğiydi. Fakat biraz hızlı ve geri versiyonuydu. Karakter seçme ekranında az kalsın korkudan geberiyordum. Sadece Tails, Knuckles ve Doktor Robotnik vardı. Bu garipti ve bir şeyler yanlış gidiyordu. Bir Sonic oyununda nasıl Robotnik'i oynayabilirsin ki? Hem de klasik bir Sonic oyununda. Bu hatalı bir oyun değildi. Bu hacklenmiş bir oyundu. Evet, gerçekten hacklenmiş görünüyordu. Gerçekten ürkütücüydü. Fakat akıllı bir oyuncu olarak korkmadım. Kendi kendime bu bir hackli oyun diyerek kendimi sakinleştiriyordum. Her neyse. Dosya biri seçtim ve Tails'ı seçtim. Ve oyun başladı. Oyun beş saniyeliğine durdu ve piksellenmiş ürkütücü bir gülüş geldi. Sanki Final Fantasy'deki Kefka'nın gülüş sesiydi. Ekran on saniyeliğine ya da daha fazlasında siyah bir şekilde başladı. Sonra tipik seviye başlık yazısı geldi. Hill Act bir. Ekran karanlık oldu ve bölüm yazısı kayboldu ve Green Hill Zone'daki Tails'ı gösterdiler. Fakat müzik biraz değişikti. Tipik barışçıl müziklerinin tersine benziyordu. Kontrolü aldım ve Tails'la koşmaya başladım. beş dakika boyunca koştum ve ağaçlar, çimenler ve benzeri şeyler ekranda belirdi. Sonra müzik gittikçe koyu tonlara dönmeye ve yavaşlamaya başladı. Birden bir şey gördüm ve bakmak için durdum. Bunlar küçük hayvanların cesetleriydi ve kan akıyordu. Tails şaşırdı ve mutsuz bir bakış belirdi. Onu hiç böyle görmemiştim. Yürümeye devam ettim. Umutsuz bir görünüş belirdi suratında. Yürümeye devam ettikçe ölü hayvanlar artmaya başladı. Aynı zamanda müzik de yavaşlıyordu. Midem ağrımaya başladı. Birkaç saniye sonra hiç hayvan kalmamıştı ve müzik o kadar yavaşlamıştı ki sanki durmuştu. Müzik durduktan bir dakika sonra Tails durdu. Ekranın diğer tarafında Sonic belirdi. Gözleri kapalı bir şekilde. Tails Sonic'i gördüğünde mutlu gözüküyordu. Fakat Sonic hiç onu takmıyordu. Tails Sonic'e doğru yürümeye başladı. Tails'ın başı dertte olduğunu ve kötü bir şey olacağını hissettim. Yüksek statik bir sesle kahkaha sesleri duydum. Birden Sonic'i gördüm. Gözleri açıktı ve kırmızı ışınlar saçıyordu. Tıpkı ana ekranındaki gibi. Fakat bu sefer gülümsemiyordu. Bu olduktan sonra ekran karanlık oldu ve statik ses kapandı.
yedi saniye gibi bir süreyle böyle devam etti. Sonra bir yazı belirdi. Merhaba, benimle oynamak ister misin? Burada gerçekten çok ürktüm. Bu oyunu devam ettirmek istemiyordum fakat merakım benden üstün çıktı. Sonraki seviyenin ismi Saklambaç'tı. Bu sefer Angel Island bölümündeydim ve her şey yanıyordu. Tails korkuyordu. O aslında bana doğru bakıyordu. Gözünden bu arenadan olabildiğince hızlı çıkmak istediğini anlayabiliyordum. Bu sefer gerçekten korkmaya başladım. Yani bilirsiniz, Tails gerçekten beni buradan çıkar demeye çalışıyordu. Bunu içimden hissediyordum. Ok tuşlarından aşağıya basarak onu daha hızlı yapmak istiyordum. Birden yine o ürkütücü sesi duydum. Kefka'nın gülüşü. Bundan on saniye sonra Tails'ın ormana doğru koşmasına yardım ettim. Ve sonra Sonic'in ekranının her tarafına doğru ışınlandığını gördüm. Yine siyah ve ışınlı gözler. Birden Tails'ın arkasında Sonic'i gördüm. Fakat Sonic koşmuyordu. O uçuyordu. Gerçekten de uçuyordu. Tails durduktan sonra müzik durdu ve Sonic kayboldu. Tails yere çöktü ve on beş saniyeliğine ağladı. Bu sahne gerçekten çok üzücüydü. İzlerken gözyaşlarım aktı. Fakat sonra Sonic ortaya çıktığında Tails korku içinde bakıyordu. Sonra Sonic Tails'e doğru gülmeye başladı ve çok yüksek bir çığlık sesi geldi. Çığlık tam beş saniye sürdü ve sonra ekranda bir yazı daha belirdi. Sen çok yavaşsın. Biraz daha devam etmek ister misin? Yazıyordu. Ve garip bir gülüş geldi. Ben çok şaşırmıştım. Sonic Tails'ı öldürür müydü? Hayır, o yapamaz. O ve Tails çok iyi arkadaşlar değil mi? Sonic neden böyle bir şey yapsın ki? Karakter seçim ekranına geri döndüm ve çok şaşırdım. Bu sefer Tails değişikti. Tails artık ekranda yok, sadece bir T V ekranının içine sıkışmıştı. Tails'ın dış görünüşü beni korkuttu. Gözleri siyahtı ve kanıyordu. Tüyleri de siyahtı. Düşünmemeyi denedim ve Knuckles'ı seçtim. O gülüş yine geldi ve siyah ekran geldi on saniyeliğine. Bu sefer seviyenin ismi koşamazsın. Bu sefer gerçekten ödüm patladı. Bunun hata olduğunu ya da bir hack ya da herhangi bir eşek şakası ya da herhangi bir şey olduğunu söyleyemem. Ama gerçekten korkuyordum. Bu seviye değişik görünüyordu. Scrap Brain Zone'un zeminiydi. Aynıydı fakat gökyüzü ana menüdekiydi. Karanlık bulutlar fakat müzik beni gerçekten ürküttü. Gigas'ın müziğine benziyordu. Earthbound'da Paki'yi yendikten sonra gelen müzik. Knuckles da Tails gibi korkmuş görünüyordu. Knuckles yola düz bir şekilde devam etti. Kırmızı statik ışıklar yanıp sönmeye başladı ve ürkütücü gülüş yeniden geldi. Bu sese alışmıştım artık. Knuckles'ın başına gelecek kötü şeyleri sezebiliyordum. Ama yanılmışım. Birden Knuckles koşmaya başladı ve ekranın sağ tarafında Sonic belirdi. Ve birden yok oldu. Sonra ekranda yazı belirdi. Buldum seni. Şimdi korkmaya başladım.
Sonic Knuckles'ı buldu mu? Neler oluyor? Her neyse, yeniden kırmızı statik ışık geldi ve bölüme geri geldim. Knuckles paniklemiş görünüyordu. Silent Hill'in birinci final boss'unun olduğu yer geldi. Sonic ile bir boss fight mi yapacaktık? Tanrı'ya dua ettim ve olmamasını istedim. Birden Sonic belirdi. Knuckles'ı döndürerek Sonic'e yumruk atmasını sağladım. Fakat Sonic yok oldu ve arkasında piksellenmiş sis bıraktı. Arka planda gülme sesi geliyordu ve Sonic yine belirdi. Yine yumruk atmaya çalıştı ve yine yok oldu. Knuckles gittikçe panikliyordu. İçimden bir ses gittikçe bu işin çılgınlaşmaya başladığını söylüyordu. Sanki ben ve Knuckles ile ilgili bir akıl oyunu oluyordu. Yine bir ara sahne girdi araya. Knuckles dizlerine çöktü ve hıçkıra hıçkıra ağladığını gördüm. Izdırap çekiyordu. Sonic bizle oyun oynuyordu sanki. Sonra Sonic güldü ve Knuckles ortadan kayboldu. Ardından ekran karardı. Yine bir çığlık sesi duydum. üç saniyeliğine. Sonra bir yazı geldi. Oynayacak çok fazla ruh, çok az zaman. Katılıyor musun? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Sonic'in oyun içinde benimle konuşmaya çalıştığını düşünmeye başladım. Bunu düşünmek beni korkutuyordu. Knuckles, Tails gibi bir ekrana hapsedilmiş ve simsiyah olmuştu. Buna inanmak istemedim. Gerçekten inanmak istemedim. Oyunu kapattım ve biraz ara verdim. Biraz şekerleme yaptım. Keşke yapmasaydım. Çünkü Knuckles ile Tails hakkında kabuslar görmeye başlamıştım. Onların seslerini duyar gibiydim. Yardım et bize. Neden bizi ona verdin? Kaybol buradan. O seni de bizimle almadan. Ağlama sesleri Sonic'in gülüşüyle kayboldu. Kefka'nın gülüşü. Fakat daha ağır bir şekilde. Sen oyun oynamak için çok eğlencelisin. Tıpkı arkadaşın Kyle gibi. Arkadaşlarına katılman çok uzun sürmeyecek. Ve benim diğer arkadaşlarıma. Bana doğru geldiğini gördüm. Kaçamazsın çocuk. Benim dünyamdasın. Tıpkı diğerleri gibi. Beni tuttu ve kanayan siyah gözlerin içine baktım ve uyandım. İki saat sonra oyunu devam ettirmek istedim. Neden bilmiyorum. Bilgisayarımı açtım ve oyuna dönüp Robotnik'i seçtim. Bu sefer hall gibi bir yerdeyim. Bunu hiç diğer Sonic oyunlarında görmemiştim. Yer parlaktı. Duvarlar grimsi mordu, mumlar ve orada burada kan izleri vardı. Ekranın üst kısmında kırmızı bir perde vardı. Her on iki saniyede bir perde sallanıyordu ve gittikçe yavaşlıyordu. Fakat bu oyunu oynarken hareket ettiğini rahatça görebiliyordunuz. Müzik biraz garip ve hoştu. Piyano sesiydi. Fakat dahasını biliyordum. Bu Hill Act one'daki müzikti. Sadece bu tersten değildi. Robotnik, Tails ve Knuckles gibi tamamen ürkek değildi. Fakat hafif bir paranoidti.
Sabit tuttuğumda kafasını sola doğru döndürüyor, yaklaşık iki kere silkiyordu. Onun nerede ve ne olduğu hakkında hiçbir fikri yokmuş gibiydi. Holün sonuna kadar koşarak gittim. Oyuna devam ettiğimde duvarların karanlık ve kırmızımsı olmaya başladığını fark ettim. Kırmızı meşaleler şimdi ürkütücü maviydi. Sonra Kefka'nın korkunç gülüşünü yeniden duydum ve müzik yavaşlamaya başladı. Durana kadar. Aynı zamanda duvarlarda kırmızılaşmaya devam ediyordu. Yine çok korkuyordum. Birden Sonic ekranın sağ tarafında belirdi ve kırmızı statik ışıklar belirdi. Sonra Sonic, Robotnik'i ortadan kaldırdı. Tıpkı Knuckles ve Tails'a yaptığı gibi. on beş saniye bekledi ve en rahatsız edici resim belirdi. Bu hiper gerçekçi bir Sonic suratıydı. Karanlıkta bana doğru bakıyordu. Gerçekten çok gerçekçiydi. Mavi tüylerini görebiliyordunuz. Dokunduğunuz zaman tüylerini hissedebiliyordunuz. Onun suratı, aman tanrım. Şüphesiz en korkunç gülümseme vardı suratında. otuz saniyeliğine suratına baktım. Gözlerimi ondan alamıyordum. Sanki gerçekten bana bakıyordu. Bana doğru gülüyordu. Bu surat. Üç kere ekran karıncalaşmaya başladı. Üçüncü kez Kefka'nın gülüşünü duydum. Bu sefer şeytani versiyonunu. Fotoğraf geri geldi ve bu sefer fotoğrafın altında bir yazı yazıyordu. Ben Tanrıyım. Sonic'e bakarken bunu okudum ve gerçek bir anda beni vurdu. Sonic bir canavardı, şeytandı, sadistik ve güçlüydü. Onun kurbanları Tails, Knuckles, Robotnik ve Kyle. Onlar sadece onun bir oyuncağıydı ve bu oyun onun karmaşık kabus dolu dünyası ve cehennemi. Bir anda Sonic çığlık atar gibi güldü ve karanlık kırmızı statik ışıklar yanıp sönmeye başladı. Ses o kadar yüksekti ki kulaklarım çınlamaya başladı ve kulaklarımı kapattım. yedi saniye boyunca. Sonra bir yazı belirdi. Round iki için hazır mısın Tom? Kefka'nın gülüşünü duydum. Ses çok yakındı. Sanki Sonic tam yanımdaydı. Kafam çok karışmıştı. Her bakışımda deliriyordum. Karakter seçim yerine döndüm. Tıpkı Knuckles ve Tails gibi Robotnik de T V'deydi. Onlar bu oyunun içinde tuzağa düşmüş ve sonsuza kadar bu kirpi tarafından işkence göreceklerdi. Bilgisayarı kapattım ve arkamı dönemedim. yirmi saniye gibi bir süre yerimde durdum. Çok korktum. Sonic şeytanın şekil almış haliydi. Oyununu oynayan herkesi işkence ediyordu. Sıkıldığında sizi oyunun içine sürüklüyordu. Sizi oyuncağı yapıp oynayabileceği cehennemine sürüklüyordu. Oyunu bilgisayarımdan silemiyordum. Sanırım or- oraya yapıştı. En azından kapayabiliyordum. Sonra arkamdan bir ses geldi. Tıpkı bir fısıltı gibi. Bu işi benim için ilginç tut Tom.
Bu sesin nereden geldiğine bakmak için arkamı döndüm ve gördüğüm şey yüzünden altıma sıçtım. Ve tabii ki çığlık attım. Yatağımda oturuyordu. Beni gözetliyordu. Sonic'ti. Gözlerinin altında kan lekeleriyle bana bakıyordu.